Dur, bekle bekle.
Kafa mı sıkıyor sana?
Let's go! Kanka hemen yanımızda biri daha var.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Alt kattayım.
Oğlum bu ne?
Neredesin? Bu adam nerede?
Kanka her yerde birileri var.
Çok çok fazla adam var. Evet, çok fazla adam var.
Aşağı katta da var değil mi?
Aynen aynen alt, alt katta var kanka. Bir kişi var ama alt katta.
Tamam, bu da düştü. Kanka kafadan bir beş altı kişi baydım ben. Ama killer kanka geldi. Yavaştan çıkmamız lazım buradan.
Ha, alan geldi evet.
Aynen.
Evet.
Karşıdan da biri kar atıyordu galiba. Kimdi o?
Hı.
Bir tane vurdum ağaç kenarında. Kırmızı evin arkasında. Sağ kaçtı.
Yok.
Ee,
Lan ne oldu? Kanka sol var. Ben sola bir döneyim.
bir tane düşürdüm. Nerede? Solu bir, sol biri düşürdüm.
Solda. Şu tarafta.
Enemies ahead!
Het yedi. Ya ölmen lazım senin. Hep düşürdüklerim var ya. Çaldılar ya.
Ben hiçbir şey vuramadım ya.
Nereden sıkıyor lan? Bir tane drop var.
Şey yapalım. Alana, alana geçelim.
Evde mi? Nerede? Göremiyorum. Aa, evde.
Sağlı alana geçelim. Sağlı. Evde evde üst katta üst katta.
Kanka gösterme, çok açıksın. Çok açıksın.
Onu da vur, onu da vur. Onu da vur. Bu bomba atarsan iş biter aslında.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var kanka.
Hadi görme, görme. Bir dakika cam basıyorum.
Üst katta kaldırmış.
Aynen aynen cam basıyorum. Samet bomba atacağım ya dur.
Kanka at bombayı. Dur. Bekle bekle.
Orada mı? Pompa mı sıkıyor sana?
Let's go!
Oo.